Merhaba, akıllara kazanacak yepyeni bir kampanya ile daha karşınızdayız. Siz de hiç peşinat ödemeden araç sahibi olmak istemez misiniz? Ticari araçlarımızdan Jumpy Panel Van 1.5 Full HDI teknoloji paketli, Berlingo Van 1.5 Full HDI artı Bold paketle ve binek aracımız C4 X-Max 1.2 PureTech leasing kampanyası kapsamındadır. Leasing programı yalnızca vergi levhalı müşterilerimizi ve tüzel müşterilerimizi özel olarak kapsamaktadır. Ticari araçlarımızda en az 2 adet araç, hususi araçlarımızda ise 1 adet araçlar başvuruda değerlendirmeye alınır. Leasing kampanyasında 12 ay 3.17, 24 ve 36 ay 3.09 en uygun faiz oranlarıyla, dahası aylık 54.000 TL'den başlayan taksitlerle sizleri İnciroğlu Showroom'uza bekliyoruz.